Aslanlarım merhaba. on sekizinci dersimizde yine birlikteyiz. Bu dersimizde yine mol kavramı ile ilgili konuşacağız. Mol kavramının genel tanımlamasını yapmıştık geçen sefer. Ne yapmıştık? Atomların kütlelerinin ne anlama geldiğini konuşmuştuk. Hani işte tek bir atomun kütlesini konuşursak, A K B cinsinden konuşursak ona bağıl atom kütlesi. Yok gram olarak konuşursak gerçek atom kütlesi. Yok Avogadro sayısı kadar atomun kütlesinden bahsedersek ona da atomun mol kütlesi denildiğini anlatmıştık. Bununla ilgili de sorular çözmüştük. Daha doğrusu bildiğim kadarıyla iki tane soru çözmüştük. Bu konunun pekişmesini istiyorsak daha biraz daha soru çözmemiz lazım. Onun için hemen yeni sorumuza geçelim. Yeni sorumuz elinizdeki ders notlarında var. üç numaralı soru. üç numaralı soruyu hep beraber okuyacağız. Ben tahtada çözeceğim. Siz beni dinleyeceksiniz. Sonra ekrandan çözümü defterlerinize alacaksınız. Soruya bakıyoruz. Soru üç. dört virgül sekiz gram magnezyum atomu kaç moldür? Magnezyumun atom ağırlığının yirmi dört olduğu bilgisi yine verilmiş. dört virgül sekiz gram magnezyum kaç moldür? Şimdi şöyle çözebiliriz. yirmi dört gram magnezyum bir mol ise dört virgül sekiz gram magnezyum kaç moldür? Böyle çözebiliriz. dört virgül sekiz bölü yirmi dört eşittir sıfır virgül iki mol. Bu orantıyı kullanın. Ama bana kalırsa formülü de her an için aklınızda tutun. Çünkü bu formül belki bu konuda değil ama ileride çok işimize yarayacak. Neydi o? Mol sayısı kütle bölü atom ağırlığıydı. İşte kütle dört virgül sekiz, atom ağırlığı yirmi dört, oradan da yine sıfır virgül iki mol çıkacaktı. Şimdi çözümü hep beraber alıyorsunuz. yirmi dört gram magnezyum bir mol ise dört virgül sekiz gram magnezyum kaç moldür? X eşittir sıfır virgül iki mol. Demek ki yanıt B şıkkıymış. Sorularımıza devam edelim. Biraz daha karışık görünüşlü bir soruyla karşı karşıya kalsak acaba aslanlarım ne yaparlar? dört numaralı soru. Hep beraber okuyoruz. beş tane atomunun kütlesi yüz yirmi A K B olan X elementinin kırk sekiz gramı kaç moldür? Soru bir tuhaf. beş tane atomunun kütlesi yüz yirmi A K B olan X elementinin kırk sekiz gramı kaç moldür? Allah Allah. Tuhaf bir soru. beş tane atomunun kütlesi yüz yirmi A K B, X elementinin kırk sekiz gramı kaç moldür? Mesela biz bu X'in Atom ağırlığını bulsak herhalde soruyu çözeriz. Diyelim ki atom ağırlığını bulduk. Diyelim ki atom ağırlığı yirmi dört. O zaman soru kolay. İşte yirmi dört gramı bir mol ise kırk sekiz gramı kaç mol, soruyu çözeceğiz. Demek ki atom ağırlığını bulmak lazım. Acaba soru bize X'in atom ağırlığını çözebilmemiz için hangi bilgileri vermiş bir bakalım. beş tane atomu yüz yirmi A K B ediyormuş. Aslanlarım bir dakika. Bir tane atomu kaç A K B'dir acaba? Bir tane atomu. beş tane atomu yüz yirmi A K B ise beş tane beş tane atomu yüz yirmi A K B ise bir tane atomu kaç A K B'dir? Beşte biri. Bunun beşte biri kaç eder? yüz yirmiyi beşe böldüğümüz zaman ne edecek? iki kere beş, on, iki, dört. yirmi dört. Bir tane, bir tane X'in ağırlığı yirmi dört A K B'ymiş. Ben artık biliyorum. Bir tane X yirmi dört A K B ise, çocuklar buraya dikkat. Bir tane X yirmi dört A K B ise artık biliyorum. Tek bir atomu yirmi dört A K B ise bir mol atomu, yani Avogadro sayısı kadar atomunun da yirmi dört gram olduğunu biliyorum. Yani bir mol X yirmi dört gram. E soru neydi? kırk sekiz gramının kaç mol olduğunu söylüyordu. Bu sefer formülle çözelim. Verilen ağırlık kırk sekiz, atom ağırlığı yirmi dört, iki mol çıkacak. Ama sorunun en büyük esprisini fark ettiniz. beş tanesinin ağırlığı yüz yirmi A K B ise bir tanesinin ağırlığına döndüm A K B cinsinden yirmi dört A K B'yi buldum ve hemen hatırladım. Bana yirmi dört A K B'yi verirlerse bir tane atomunun A K B cinsinden ağırlığını ben hemen biliyorum. Bir molünün ağırlığı da yirmi dört gram olacak sayısal değer olarak. Çözümü şimdi ekrandan alalım. beş tane atom yüz yirmi A K B ise bir tane atom yirmi dört A K B'dir. Bir tane atomu yirmi dört A K B ise demek ki bir molü de yirmi dört gramdır. E mol sayısı soruda verilen kütlenin atom ağırlığına bölünmesiyle bulunacağına göre N eşittir kırk sekiz bölü yirmi dört eşit iki moldür. Demek ki yanıt B şıkkıymış. İyi bir soru çözdük. Önemli bir soruydu. Şimdiki bölümde inceleyeceğimiz kısım moleküllerin kütlesi. Ama uzun uzun da anlatmayacağım. Moleküllerin kütlesiyle ilgili fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Çünkü atom kütlesinde söylediklerimizin aynısı molekül kütlesi için de geçerli.
Hatırlayın, atom kütlesi denildiğinde tek bir atomun kütlesini veya bir mol atomun kütlesini düşünebiliyorduk. Aynı şey burada da geçerli. Moleküllerin kütlesi denildiğinde tek bir molekülün kütlesini düşünebilirim veya bir molünün kütlesini düşünebilirim. Tek bir molekülün kütlesini iki şekilde ifade edebilirim. A K B cinsinden ifade edebilirim. Ona bağıl molekül kütlesi diyeceğiz artık. Veya gram olarak ifade edebilirim. Ona da gerçek molekül kütlesi diyeceğiz. İnceleyelim. Molekül kütlesi denildiğinde tek bir molekülün kütlesini düşünebilirim veya bir mol molekülün kütlesini düşünebilirim. Hemen aklımdayken söyleyeyim. Ben sizin yaşınızdayken mol molekül lafından çok rahatsız olurdum. Yani böyle mol molekül denildiğinde o mol kelimesiyle molekülün ilk hecesi arasındaki molün sanki böyle bir ortaklığı varmış, bir şeyler anlatıyormuş, bir ilintili, kafiyeli bir şeymiş gibi gelirdi. Hiç ilgisi yok. Mesela bir düzine molekül ne demekse bir mol molekül de o anlamda bir şey. Mol ile molekülün ilk hecesi arasında herhangi bir ilişki yok. O halde molekülün kütlesini tek bir molekülün kütlesi veya bir mol molekülün kütlesi olarak düşünebilirim. Tek bir molekülün kütlesini A K B cinsinden söyleyebilirim. O zaman buna bağıl molekül kütlesi denir. Aynı şeyleri söylüyoruz. Veya gram cinsinden söyleyebilirim. Buna gerçek molekül kütlesi denir. Devam ediyorum. Bağıl molekül kütlesi bir tane molekülün kütlesinin atomik kütle birimi cinsinden ifade edilmesidir. Molekülü oluşturan atomların tek tek A K B cinsinden kütleleri toplamına eşittir. Yani bir tane H atomu bir A K B ise, bir tane O atomu on altı A K B ise, bir tane H iki O molekülüne dikkat, içinde iki tane H bir tane O var. O halde ağırlığı iki çarpı bir artı on altı eşittir on sekiz A K B olacak. Gerçek molekül kütlesi hep aynı şeyleri söyleyeceğiz. Bir tek molekülün kütlesinin gram olarak ifade edilmesidir. Şimdi bir tane H iki O molekülü on sekiz A K B ise ve bir A K B bir bölü n gramsa o halde bir tane H iki O molekülü on sekiz bölü n gramdır. Neden on sekiz bölü n gramdır? Çünkü bir A K B bir bölü n gram, bir tane H iki O molekülü on sekiz A K B, yani on sekiz tane bir bölü n, o zaman bir tane H iki O molekülü on sekiz bölü n gramdır. Devam edelim. Moleküllerin mol kütlesi yine farklı bir şey yok. altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane molekülün, yani bir mol molekülün gram olarak kütlesi, bir tane H iki O molekülü on sekiz bölü n gramsa n tane H iki O molekülü on sekiz gram olacak. Ve burada yine aynı şey var.
Nedir o? Soruda molekül kütlesi için özellikle bir şey söylemiyorsa biz hep bir mol molekülün Avogadro sayısı kadar molekülün kütlesini düşüneceğiz. Aksi takdirde tek bir molekülün ağırlığını soruyorsa onu söyleyecek zaten. Tek bir molekülü kaç A K B'dir, tek bir molekülü kaç gramdır gibi. Bakalım bundan sonra ne yazmışız? Yine aynı şeyler. on sekiz gram H iki O, bir mol H iki O molekülü demek. Yani n tane H iki O molekülü demek. Atomlar için kullandığımız mol kavramındaki gerçekler burada da var. Demek ki molekülün mol sayısı içerdiği molekül sayısıyla ya da kütlesiyle doğru orantılı. Görüldüğü gibi on sekiz gram H iki O bir mol ise otuz altı gram H iki O iki mol. Demek ki kütle arttıkça mol sayısı artacak. Atomların mol sayıları için vermiş olduğum formülün aynısı burada da geçerli. Mol sayısı, molekülün mol sayısı, soruda molekülün kütlesinin molekül ağırlığına bölünmesiyle bulunacak. Yani ben size otuz altı gram H iki O kaç moldür dediğimde otuz altı gramı onun molekül ağırlığı olan on sekize böleceksiniz. Size bir şey söyleyeyim mi? Bunu söylemek istemiyorum. Bunu söylemek istemiyorum derken bu kavramdan hoşlanmıyorum. Ama var. Kitaplarda var. Ola ki sorulur. Kimyacılar şöyle bir abukluk yapmışlar. Niye yapmışlar inanın bilmiyorum. Yani mol kavramını güzel güzel anlatmak varken böyle bir kavramdan niye bahsetmişler bilmiyorum. Ama söyleyeyim. Şöyle bir şeyden de zaman zaman bahsediyor kimyacılar. Bir mol karbon atomu yerine, yani bir mol karbon atomunu söylemek yerine bir atom gram karbon diyebiliyorlar. Veya beş mol H iki O molekülü yerine beş molekül gram H iki O diyebiliyorlar. Sizin yaşınızdayken felaket karıştırırdım. Yani bu beş molekül gram dendiği zaman bu beş tane molekülünün mü ağırlığıdır, bu beş gram mıdır? Kafamı çok karıştırırdı. Hiç ilgisi yokmuş. Mol sayısı yerine, cümleye dikkat, mol sayısı yerine atomlar için atom gram, moleküller için molekül gram kavramını kullanıyorlar. Yani siz beş molekül gram H iki O denildiğinde şaşırmayın. beş mol H iki O demek. Bir atom gram karbon dediklerinde şaşırmayın. bir mol karbon atomu demek. Mesela olmaz ama ben bunu daha iyi anlayın diye şöyle bir örnek verebilirim. Mesela sekiz mol Kitap yerine herhalde ne diyeceğiz? sekiz kitap gram diyeceğiz. Tuhaf ama böyle. Demek ki mol sayısı atomlardan bahsediyorsak mol sayısı yerine atom gram, moleküllerden bahsediyorsak mol sayısı yerine molekül gram kavramları da kullanılabilirmiş. Şimdi moleküllerle ilgili bir soru çözelim. Elinizdeki ders notlarındaki beş numaralı soruyu çözelim. Soruda aslında yeni bir şey öğretmeyeceğim. Dolayısıyla tahtada çözmeyeceğim. Atom ağırlığında kullandığımız kavramların aynısı burada da geçerli olacak. Soruyu hep beraber okuyalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye başlıyor. A. bir mol C O iki molekülü kırk dört gramdır. Bir tane C O iki molekülü kırk dört A K B'dir B şıkkında. C. Bir tane C O iki molekülü kırk dört bölü N gramdır. D. dört virgül dört gram C O iki sıfır virgül bir mol C O iki'dir. E şıkkı bir gram C O iki'de kırk dört çarpı Avogadro sayısı kadar C O iki molekülü bulunur. Çözüme dikkat. C O iki eşittir kırk dört bilgisini aldım. O halde tek bir C O iki molekülünün kütlesi düşünülüyorsa ve A K B cinsinden ağırlığı söylenecekse bu kırk dört A K B demektir. Yok, tek bir C O iki molekülü gram olarak söylenecekse, yani gerçek molekül kütlesi söylenecekse bu kırk dört bölü n gramdır. Veya Avogadro sayısı kadar C O iki molekülü, bir mol C O iki molekülü düşünülüyorsa bu da kırk dört gramdır. C O iki eşittir kırk dört bilgisi geldiği anda kafamızda bu sınıflandırma, bu ayrım kesinlikle canlanmış olmalı. Şimdi çözüme bakalım. C eşittir on iki, O eşittir on altı olduğu için bir mol C O iki, dikkat, on iki artı iki çarpı on altı, çünkü iki tane oksijen var, kırk dört gram. B şıkkına bakıyoruz. bir molü kırk dört gramsa bir tane C O iki molekülü kırk dört A K B. C şıkkına bakıyoruz. N tane C O iki, yani bir mol C O iki kırk dört gramsa bir tane C O iki kırk dört bölü N gram. Yazmaya başladınız mı? bir mol C O iki'de on iki artı otuz iki kırk dört gram dedik. A şıkkı doğru. B şıkkına geldik. Madem ki bir molü kırk dört gram, o halde tek bir C O iki kırk dört A K B'dir dedik. O da doğru. C şıkkında bir mol C O iki kırk dört gramsa, yani n tane Avogadro sayısı kadar C O iki kırk dört gramsa bir tane C O iki kırk dört bölü n gramdır olacaktı. O da doğru.
D şıkkına bakıyoruz. Mol sayısı verilen kütlenin molekül ağırlığına bölünmesiydi. dört virgül dört gramı kırk dörde bölersek sıfır virgül bir mol çıkacak. Ama E şıkkına dikkat, bir gram C O ikide kaç tane C O iki molekülü olduğunu soruyordu. kırk dört gram C O ikide n tane C O iki varsa bir gram C O ikide n bölü kırk dört tane C O iki molekülü olur. E şıkkı demek ki bize yanlış verilmiş. Bir daha bakalım. kırk dört gram C O ikide n tane C O iki molekülü varsa bir gram C O ikide n bölü kırk dört tane C O iki molekülü bulunur. Demek ki yanıt E şıkkıymış. Görüldüğü gibi molekül kütleleriyle ilgili sorular da aynen atomların kütlelerinde yaptığımız gibi çözüyoruz.